Arkadaşlar hepinize merhabalar, iyi günler, iyi çalışmalar diliyorum. Kampımızın on üçüncü günündeyiz. Yaş problemlerinin son testiyle karşınızdayız. İlk sorumuzla başlayalım. İki kardeşin yaşları toplamı yaşları farkının mutlak değerinin dört katına eşittir. Bu iki kardeşin altı yıl önceki yaşlarının birbirine oranı bir bölü iki olduğuna göre büyük olan kardeş küçük olandan kaç yaş büyüktür diye sorulmuş arkadaşlar. Hemen ilk cümlemizden şöyle bir yorum çıkartabiliriz. Şu andan bahsediliyor. Şu anda iki kardeşin yaşları toplamı yaşları farkının mutlak değerinin dört katına eşittir deniyor. Burada şu anda büyük olan kardeşin yaşını x olarak, küçük olan ikini de y olarak alalım. X büyüktür y'yi şuraya yazmış olalım. Burada yaşları toplamı bize neyi verecektir? X artı y'yi. Bu yaşları farkının mutlak değerinin dört katıymış. Burada zaten x y'den büyük olduğu için yaşlar farkının mutlak değeri x eksi y olarak gelir. Büyükten küçüğü çıkartırız. Bunun dört katını aldığımızda yaşlar toplamına erişeceğimiz söylenmiş. Burayı biraz düzenleyelim. X artı y eşittir dört x eksi dört y gelsin. Burayı toparladığımızda arkadaşlar üç x eşittir beş y geldiğini görüyoruz. üç x eşittir beş y gibi bir eşitlik yakaladığımızda x'e beş k vermemiz gerektiğini, y'ye de üç k vermemiz gerektiğini biliyoruz. üç kere beş k'dan on beş k, beş kere üç k'dan da on beş k gelsin diye. O zaman şu anda büyük kardeşin yaşı beş k iken küçük kardeşin yaşı üç k olarak gelmiş. Bu iki kardeşin altı yıl önceki yaşları diyor. E altı yıl önce gittiğimizde ikisi de altı yaş küçülür. Birisi üç K eksi altı yaşında olur. Biri de beş K eksi altı yaşında olur. İşte bu altı yıl önceki yaşlar oranı ise bize kaç olarak verilmiş? bir bölü iki. Hemen yazıp oranladık ve bunu bir bölü ikiye eşitledik. İçler dışlar yapınca beş K eksi altımız bize altı K eksi on ikiyi verecektir. Buradan da K'mız altı olarak bulunmuş olur. Büyük olan kardeş küçük olandan kaç yaş büyüktür denmiş. Şu anki yaşlarımız beş K'ya üç K. Bunların farkı aradaki kaç yaş büyüktürü bize vermiş olacaktır. Bu da iki K eşittir beş K eksi üç K'dan. K'yı altı bulduğumuza göre iki K'mız iki kere altıdan on iki yapar. Doğru cevabımızın da E şıkkı gelmesi gerekir arkadaşlar. İkinci sorumuzla devam edelim. kırk beş yaşındaki Yılmaz Bey'in yüz yirmi yaşında bir antika vazosu vardır. iki bin yirmi üç yılında bu antika vazonun yaşı Yılmaz Bey'in yaşının iki katına eşit olacaktır. Bu verilere göre Yılmaz Bey'in doğum yılının rakamları toplamı kaçtır diye sorulmuş arkadaşlar. iki bin yirmi üç yılındaki yaşlara bakalım. E, diyor ki e, vazonun yaşı Yılmaz Bey'in yaşının iki katına eşit olacaktır. iki bin yirmi üç yılında Yılmaz Bey'in yaşını Y ile gösterelim. Bu durumda vazonun yaşı iki Y gelmelidir arkadaşlar. Çünkü vazonun yaşı iki bin yirmi üçte Yılmaz Bey'in yaşının iki katı oluyormuş. Burada iki kişinin, daha doğrusu tabii burada birisi vazo olduğu için vazo ile Yılmaz Bey'in yaşları arasında farkın Y geldiğini görüyoruz. Biz yaş farkının hiçbir zaman değişmediğini biliyoruz. O zaman arkadaşlar kırk biri kırk beş yaşındayken biri yüz yirmi yaşındaydı ya. Buradaki yaş farkı neyse iki bin yirmi üç yılındaki yaş farkı da o gelecektir. E bakın biri kırk beş yaşındayken biri yüz yirmi yaşındaydı. yüz yirmi eksi kırk beşten buradaki yaşlar farkı yetmiş beş geliyor. Yaş farkı değişmeyeceği için iki bin yirmi üç yılında bulduğumuz yaş farkı olan y'nin de yetmiş beş gelmesi gerekir. Y yetmiş beş ise iki y'miz iki kere yetmiş beşten bize yüz elliyi vermiş olur. Şuradaki y'miz de yine yetmiş beş olarak gelir. O zaman iki bin yirmi üç yılında Yılmaz Bey'in y yani yetmiş beş yaşında olması gerekir. Biz Yılmaz Bey'in doğum yılını arıyoruz. O zaman iki bin yirmi üçten yetmiş beş sene geriye gitmemiz gerekir. iki bin yirmi üç eksi yetmiş beş bize bin dokuz yüz kırk sekizi verecektir. Arkadaşlar işte bu Yılmaz Bey'in doğum yılıdır. Buradaki rakamları toplayacağız. bir dokuz daha on yapar, dört daha on dört, sekiz daha yirmi iki yapar. Doğru cevabımızın da E şıkkı gelmesi gerekir. Arkadaşlar güzel bir sorumuz var. Buna da bir bakalım. Bir uygulama kullanıcıdan aşağıdaki verileri girmesini istemekte ve bunun sonucunda beş seçenekten doğru olanı işaretlemektedir. bir. Doğum yılınızın rakamlar toplamını giriniz. iki. Yaşınızın rakamlar toplamını giriniz. Hangi yılda olduğunuzu tahmin edebilmem için içinde bulunduğunuz yılda dahil olmak üzere olası ardışık beş seçenek giriniz denmiş. Bu uygulamaya bir iki verileri sırasıyla yirmi üç ve on olarak giriliyor. Olası beş seçenek aşağıdaki gibi girildiğine göre bu seçeneklerden doğru olanı hangisidir diye sorulmuş. Aslında e, klasik bir yöntemle şöyle ilerlenebilir. Şimdi biz burada yaşımızı hesaplarken şöyle yaparız değil mi arkadaşlar? Bulunduğumuz yıl, onu şöyle yazayım. Bulunduğumuz yıl diyeyim arkadaşlar. Eksi doğum yılı, onu da D yılı diyelim. Bu da bize neyi vermiş olacaktır? Yaşı vermiş olacaktır arkadaşlar. Buradan biz yaşımızı hesaplamaya çalışırız. Burada bulunduğumuz yıl şu beşinden biri gelecek. Yani iki bin küsürlü bir değer gelecek. Doğum yılımızı bilmiyoruz. iki bin küsürlü de olabilir, bin dokuz yüz küsürlü de olabilir. Buradan da yaşa geçeceğiz. Bunları yazabiliriz. bir dokuz A B ya da iki sıfır A B gibi alabiliriz. Bunun üzerinden gidebiliriz. Ama burada Alparslan Hoca mesela bu soruyu yazarken şöyle bir mantık düşünmüş. Ve o mantıkta da bir yaş probleminden çok bir bölme bölünebilme problemine doğru kayılmış. Oradan anlatmaya çalışayım ben arkadaşlar. Şimdi burada doğum yılınızın rakamlar toplamını giriniz demiş. Doğum yılımızın rakamlar toplamı kaç olarak verilmiş burada? yirmi üç. Yani şuradaki doğum yılının rakamlar toplamı yirmi üç olarak geliyor. Bunu unutmayın ama rakamların toplamı yirmi üç. Ee, yaşımızın rakamları toplamı da on. Şuradaki yaşımızın rakamlar toplamı da kaç geliyor? on geliyor. Yani burası yirmi üç, burası on değil. Orada bulunan sayıların rakamları toplamı yirmi üç ve on olarak gelmiş. Aslında eskiden bizim zamanımızda çok sorulan soru tipleri vardı. İşte dokuz ile bölümünden kalan, altı ile bölümünden kalan bu tip sorular üzerine çok durulurdu. Oradan da güzel problemler çıkardı. Bu soru biraz o mantıkla hazırlanmış. Şimdi bölme bölünebilme kurallarında dokuz ile bölünebilme ve üç ile bölünebilme çok belirleyicidir. Şimdi üç ile bölünebilme kuralı rakamlar toplamı üzerinden yorumlanır ya. Yani mesela yedi yüz seksen dört sayısının üç ile bölümünden kalan kaçtır dediğimizde yedi sekiz daha on beş, dört daha on dokuz, Ee, on dokuzun içindeki üçleri atınca bir kaldığı için bu sayının üç ile bölümünden kalan birdir. Hatta yedi, sekiz daha on beş, dört daha on dokuz. on dokuzun da rakamlarını toplarız on yapar. bir, sıfır daha bir yaptığı için yedi yüz seksen dördün üç ile bölümünden kalan birdir. Bir de dokuz ile bölünebilmede böyle bir durum var. Mesela yedi yüz seksen dördün dokuz ile bölümünden kalan kaçtır dediğimizde yine rakamlar toplamından gideriz. Hani bu soruda rakamlar toplamı üzerinden gittiği için ben bunları hatırlatıyorum. Rakamlar toplamı on dokuz yaptığı için bir dokuz daha on yapar. Buradan da kalanın yine bir geldiğini görmüş oluyoruz arkadaşlar. Şimdi biz burada bu dokuz ile bölünme, bir sayı dokuz ile üç ile bölündüğünde iki, bir, sıfır kalır ama dokuz ile bölündüğünde sıfırdan sekize kadar olan tüm rakamlar kalabilir. dokuz ile bölünme üzerinden bir yorum yapsak. Mesela şıklarımıza baktığımızda iki bin yirminin dokuz ile bölümünden kalan rakamlarını topladığımızda kaçın geldiğini görüyoruz? dördün. iki bin yirmi birde rakamlar toplamından beş gelir. Bunları topladığımızda altı, zaten ardışık olduğu için arkadaşlar dört, beş, altı, yedi, sekiz diye gitmiş olacak. Her birinin dokuz ile bölümünden kalanın farklı olduğunu görüyoruz. Peki yirmi üçün dokuz ile bölümünden kalan kaçtır? iki, üç daha beş yaptığı için buranın dokuz ile bölümünden kalan beştir. Peki onun dokuz ile bölümünden kalan kaçtır? birdir. Bakın arkadaşlar buradaki sayının dokuz ile bölümünden kalan beş. Buradaki sayının dokuz ile bölümünden kalan bir. O zaman şuradaki sayının dokuz ile bölümünden kalan altı olmalı ki bu kalanlar üzerinden yorum yaptığımızda altı eksi beş bizi kaça götürmüş olsun? bire götürmüş olsun. Mesela şöyle düşünün. doksan dört sayısının dokuz ile bölümünden kalan kaçtır arkadaşlar? dörttür, öyle değil mi? Peki e, kaçı söyleyeyim? seksen üç sayısının dokuz ile bölümünden kalan kaçtır? Buradan da iki gelir. İkisinin farkını aldığınızda on bir gelir. on birin dokuz ile bölümünden kalan kaçtır? iki. dört eksi iki bize ikiyi vermiş oldu. Bu mantıkla düşünün. Burada demek ki bizim e, bulunduğumuz yıldaki, bulunduğumuz yılın rakamlarını topladığımızda o rakamlar toplamının dokuz ile bölümünden kalan altı olmalı ki buradan kalan altı, buradan beş gelsin. altı eksi beş de kalanı bize bir olarak versin. Şıklara baktığımızda hangisinin dokuz ile bölümünden kalan altı? Yani hangisinin rakamlarını topladığımızda bize altıyı veriyor da veriyor ya da içinden dokuzları attığımızda altı kalıyor. Sadece iki bin yirmi iki. Demek ki bizim burada bulunduğumuz yıl olarak bulabileceğimiz cevap sadece C şıkkı iki bin yirmi iki olarak gelmelidir. Arkadaşlar Ee, güzel bir mantık diye düşünüyorum. Hani olabilir burada hani tahmin ediyorum rakamlar toplamı falan dediğinde aklımıza üç ile bölünebilme, daha genel olan, daha çok size kalan veren dokuz ile bölünebilme aklımıza gelebilir. Bunu hatırlatmak için bu soruyu burada, e, bu soru buraya konmuş. Umarım anlatmaya çalıştığım mantıkla açıklayıcı olmuştur. Arkadaşlar bir önceki sorumuzu destekleyecek, o mantığı kavramamızı sağlayacak bir sorumuz daha var. kırk beş yaşında ölen birinin doğum ve ölüm yılının rakamlarının toplamı Aşağıdakilerden hangisine eşit olamaz diye sorulmuş. Yine rakamlar toplamı dendiğinde bölme bölünebilme aklımıza gelirse iyi olur diye düşünüyorum. İşte rakamlar toplamı üzerinden kalan bulduğumuz değer hangisiydi? üç ve dokuz. Hani iki ile bölünme kuralımız birler basamağı tek olsun çift olsun. İşte beş ile bölünme kuralımız birler basamağı sıfır olsun beş olsun gibi ama rakamlar toplamı üzerinden kalan bulduğumuz değerler üç ve dokuz. dokuz daha genelleyici olduğu için arkadaşlar, daha genelleyici derken daha çok kalan bize verdiği için sıfırdan sekize kadar ona bakmak daha özel değerler yakalamayı bize vermiş oluyor. Şimdi mesela kırk beş yaşında olan bir kişinin yaşını bulmak için, pardon kırk beş yaşında ölen bir kişinin kırk beş yaşında ölmesi demek aslında ölüm yılıyla doğum yılı arasındaki farkın kırk beş olması demektir. Yani Ö'den D'yi çıkarttığımızda bize kaçı vermesi gerekir? kırk beşi vermesi gerekir. Yine dokuz ile bölünmeye odaklanırsak kırk beşin dokuz ile bölümünden kalan sıfır olduğu için arkadaşlar ölüm yılımızın dokuz ile bölümünden kalan eğer R gelirse doğum yılımızın da dokuz ile bölümünden kalan R gelmeli ki R ile R'nin farkı bize kaçı vermiş olsun? sıfır vermiş olsun. Mesela A şıkkına baktığımızda doğum yılımızın rakamları toplamı on bir ise dokuz ile bölümünden kalan ikidir. Zaten pardon ölüm yılımızın e, doğum yılımızın rakamları toplamı zaten iki ise ikiden iki çıkınca sıfırın geldiğini görüyoruz arkadaşlar. Buraya baktığımızda ölüm yılımızın rakamlar toplamı on ise onun dokuz ile bölümünden kalan birdir. Ama dokuzun dokuz ile bölümünden kalan sıfır olduğu için biz burada bir eksi sıfırdan bir elde ederiz. Bu bize istediğimizi vermemiştir. Bence aradığımız cevap B şıkkıdır. C'ye baktığımızda ölüm yılımızın rakamlar toplamı dört, dördün dokuz ile bölümünden kalan dörttür. Doğum yılımızın rakamlar toplamı on üç ise on üçün de dokuz ile bölümünden kalan dört olduğu için dört eksi dörtten sıfırı yani R eksi R'yi burada yakaladığımızı görüyoruz arkadaşlar. Aynı mantıkla beşin dokuz ile bölümünden kalan beştir. yirmi üçün dokuz ile bölümünden kalan iki artı üçten beş gelir. beş eksi beş yine bize sıfır verir. Burada da zaten dokuzun dokuz ile bölümünden kalan sıfır, yirmi yedinin dokuz ile bölümünden kalan da sıfır olduğu için sıfır eksi sıfır yine bize sıfır vermiş olur. A, C, D, E bize istediğimizi verir ama B vermez. Aradığımız cevabın B şıkkı olması gerekir arkadaşlar. Beşinci sorumuza bakalım. Bir kutup ayısı sıcak iklimde on sekiz, soğuk iklimde otuz yıl yaşayabilmektedir. Buna göre yirmi bir yıl yaşayıp doğal sebeplerden ölen bir kutup ayısı ömrünün kaç yılını sıcak iklimde geçirmiştir? Ee, yine e, burada da e, hep söylediğim denge prensibinden yapabiliriz. Ama bir de burada başka bir yoldan daha anlatalım. Mesela sıcak iklimde on sekiz, soğuk iklimde otuz yıl yaşayabiliyoruz. Bizim bir yaşama gücümüz olsun. Bu da on sekiz ve otuzun ortak katından en küçük ortak kata odaklanırsak doksan birim olarak gelsin. Yani bizim doksan birimlik bir yaşama gücü Y G'miz olsun arkadaşlar. Sıcak iklimde doksan bölü on sekizden bir yılda e, gücümüzden beş birim gidiyor olsun. Soğuk iklimde doksan bölü otuzdan bir yılda üç birim yaşam gücümüz gidiyor olsun arkadaşlar. Biz yirmi bir yıl yaşamışız. Ne kadarını sıcak iklimde yaşadık bunu arıyoruz. Sıcak iklimde geçirdiğimiz yıl sayısına x diyelim. Soğuk iklimde geçirdiğimiz yıl sayısına da y demiş olalım. Toplam yıl sayımız yirmi bir olarak verilmiş. O zaman x artı y yirmi bir olarak gelecektir.
Sıcak iklimde geçirdiğimiz her yıl biz ömrümüzün, yani hani bu ne demiştik buna, yaşam bir yaşam gücümüzden beş birim gidiyordu. X yılda x kere beşten beş x birim yaşam gücümüz gitmiş olur. Soğuk iklimde geçirdiğimiz y yılın her birinde yaşam gücümüzden üç birim gidiyor. Y tanesinde y kere üçten üç y birim yaşam gücü gider. Bunların toplamı bize doksan birimlik yaşam gücünü vermelidir ki sonunda yirmi bir yılın sonunda artık ne yapmış olsun kutup ayımız ölmüş olsun. O zaman beş x artı üç y doksan, x artı y yirmi bir geldi. Sıcak iklimdeki zamanı yani x'i arıyoruz. Y'leri yok etmek için şurayı eksi üç ile çarpalım. Eksi üç x eksi üç y eşittir eksi altmış üç gelsin. Taraf tarafa toplayınca arkadaşlar buradan iki x eşittir doksan eksi altmış üçten yirmi yedi gelir. X'imiz de yirmi yedi bölü ikiden on üç buçuk olarak bulunmuş olacaktır. Doğru cevabımızın E şıkkı gelmesi gerekir arkadaşlar. Arkadaşlar sınav ayarı çok güzel bir sorumuz var. Yorumlamaya çalışalım. Mars gezegeninde yaşayan bir insanın biyolojik yaşı dünyaya göre dört kat yavaş ilerler. Örneğin biyolojik yaşı yirmi olan bir kişi on iki yıl daha dünyada kalırsa biyolojik yaşı otuz iki olur. on iki yıl geçti, on iki yaş büyüdü, otuz ikiye geldi. Fakat bu kişi on iki yıl Mars gezegeninde kalırsa biyolojik yaşı yirmi üç olur. Yani zaten yirmi yaşındaydı. Yavaş ilerleme olduğu için burada birebir bir ilerleme değil, dörtte birlik bir ilerleme var. on ikinin dörtte biri bize üçü verdiği için yirmiye üç ekleyip yaşımızın yirmi üçe geldiğini ne yapmış oluyoruz? Söylemiş oluyoruz. Burada biyolojik yaşa odaklanıyoruz. Yani on iki yıl geçiyor ama on iki yıllık yaşlanmıyoruz. on ikinin dörtte biri olan sadece üç yıllık yaşlanma oluyor arkadaşlar. Buna dikkat edeceğiz. yetmiş iki yaşında ölen Nazım ömrünün bir kısmını dünya, kalan kısmında Mars gezegeninde geçirmiştir. Şurada bir bilgi var. Bundan sonra yaş denildiğinde biyolojik yaş anlaşılacaktır. Yani yetmiş iki yaşında ölmüş arkadaşlar ama devamını okuyalım. Bir kısmını dünyada, kalan kısmını da Mars gezegeninde geçirmiştir diyor. Demek ki normalde yıl olarak yetmiş ikiden fazla yaşamış ama Mars'ta yaşadığı yıllarda biyolojik yaşı daha yavaş ilerlediği için arkadaşlar yetmiş iki yaşında öldüğünü söylüyoruz. Bakın hatta burada da ne demiş? Nazım yüz doksan sekiz yıl yaşadığına göre bu yüz doksan sekiz yılın kaçı Mars gezegeninde geçirmiştir diyor. Bence hareket noktamız şu olabilir. Mars'ta geçirdiğimiz her dört yıl aslında biyolojik olarak sadece bir yaş yaşlanmış oluyoruz arkadaşlar. O zaman şöyle yapalım. Mesela biz Mars'ta dört yıl geçirmiş olsak biyolojik yaş olarak sadece bir yaş yaşlanmış olacağız. sekiz yıl geçirmiş olursak iki yaş yaşlanmış olacağız. on iki yıl geçirmiş olsak üç yaş. Hep dörtte bir üzerinden gidiyoruz ya. Mars'ta dört K yıl geçirmiş olalım ama biyolojik yaş olarak sadece K yıl ilerlemiş oluruz arkadaşlar. Eğer biz bu yüz doksan sekiz yılın dört K'sini Mars'ta geçirdiysek yüz doksan sekiz eksi dört K'sini dünyada geçirmiş oluruz. Ve dünyada geçirdiğimiz yıl kadar yaşlandığımız için bunu birebir alacağız. Yani biz dünyada yüz doksan sekiz eksi dört K yıl geçirmişsek yaşımız da yüz doksan sekiz eksi dört K ilerlemiş olur.
Ama Mars'ta geçirdiğimiz dört K yıl bize K yıllık biyolojik yaşlanma vermiştir. Bunun üstüne de bu K'yi eklediğimizde bizim biyolojik yaşımız olan kaça ulaşmamız gerekir? yetmiş ikiye ulaşmamız gerekir arkadaşlar. Buradan yüz doksan sekiz eksi üç K eşittir yetmiş iki gelir. Her tarafı üçe böldüğümüzde altmış altı eksi K eşittir yirmi dörtten K'miz altmış altı eksi yirmi dört yani kırk iki olarak bulunmuş olacaktır. yüz doksan sekiz yılın ne kadarını Mars'ta geçirdiğimiz sorulmuştu. dört K'sini yani dört K yılı Mars'ta geçirmiştik. K'miz kırk iki ise dört K'miz dört kere kırk ikiden yüz altmış sekiz gelir. Doğru cevabımızın da D şıkkı yüz altmış sekiz olması gerekir arkadaşlar. Arkadaşlar tam sınav ayarı güzel bir sorumuz var. Bunu da yorumlamaya çalışalım. Dizel araç kullanılırken motorun seviyesinin çeyrek deponun altına düşürülmemesi önerilir. Bu durum aracın motor ömrünü etkileyen bir faktördür. Her yıl dört bin kilometre yol yapan Filiz'in dizel aracının deposundaki motorun seviyesine göre motor ömrünün kaç yıl olacağı aşağıdaki tabloda verilmiştir. Filiz dizel aracını çeyrek deponun bazen altında bazen de üstünde kullanarak aracın motor ömrünü on altı yılda tüketmiştir. Buna göre Filiz bu araçla çeyrek deponun altında kaç bin kilometre yol yapmıştır diye sorulmuş arkadaşlar. Şimdi burada ee, hep çeyrek depo altında kullanırsak on iki yılda motor ömrümüzü tamamlıyoruz. Hep çeyrek depo üstünde kullanırsak da arkadaşlar on sekiz yılda motor ömrümüzü tamamlamış oluyoruz. Toplam belli bir süre çeyrek depo altında, belli bir sürede çeyrek depo üstünde kullandığımız için on altı yılda aracımızın motor ömrünü tüketmişiz arkadaşlar. Bakın şöyle ilerlenebilir. on iki ve on sekizin en küçük ortak katı olan otuz altıya odaklanabilirsiniz. Yani bizim e, motorumuzun gücünü biz sanki otuz altı birim gibi düşünelim arkadaşlar. Şimdi e, çeyrek depo altında kıl, kullandığımızda otuz altı bölü on ikiden bir yılda bu gücümüzün üç birimi gitsin. Hep çeyrek depo üstünde kullanırsak o yıl içinde otuz altı bölü on sekizden hep çeyrek depo üstündeyken de bir yılda iki birimlik gücümüz gitmiş olsun arkadaşlar. on altı yılda tüm gücümüz yani otuz altı birimin hepsi tükeniyor. Çeyrek depo altında kullandığımız yıllarımız x yıl olsun. Çeyrek depo üstünde kullandığımız yıllarda y yıl gelmiş olsun. on altı yılda ömrümüz tükendiyse x artı y'nin bize on altıyı vermesi gerekir. Çeyrek depo altında kullandığımız her yıl üç birim gücümüz gidecek. X yılda üç x birim gücümüzün gittiğini söyleyebiliriz. Aynı mantıkla çeyrek depo üstünde kullandığımız her yıl iki birim gücümüz gidiyordu. Y yıl iki y birim gücümüz gider. Bunların toplamı da toplam gücümüz olan otuz altıyı bize vermelidir. X artı y on altı idi. Burayı eksi iki ile çarparsak eksi iki x eksi iki y eşittir. Eksi otuz iki gelir. Taraf tarafa topladığımızda x'imizi dört olarak bulmuş oluruz. Şurada y, x'i yerine dört yazarsak arkadaşlar y'miz de on iki gelmeli ki dört artı on iki bize on altıyı versin. Buradan da y'mizin on iki geldiğini görüyoruz. Demek ki çeyrek depo altında x yani dört yıl kullanmışız. Çeyrek depo üstünde de y yani on iki yıl kullanmışız. Çeyrek deponun altında kaç bin kilometre yol yaptığımız sorulmuş. Zaten her yıl dört bin kilometre yol yapıyorduk. Çeyrek depo altında dört yıl kullandığımıza göre dört çarpı dört binden toplamda on altı bin kilometre yol yapmış oluruz. Bu da bize A şıkkında on altı olarak verilmiştir. Doğru cevabımızın A şıkkı gelmesi gerekir arkadaşlar. Arkadaşlar ben bir de e, denge prensibimizde bu soruyu anlatmak istiyorum. Aslında bu soru tiplerinde denge prensibinde son noktada bazen kafa karışabiliyor. Yine de anlayan, o mantığı seven arkadaşlarımıza açıklayıcı olsun diye anlatmaya çalışacağım. Şimdi e, çeyrek depo altı kullanım bizi on iki yıl götürüyordu. Çeyrek depo üstü kullanımda on sekiz yıl. Biz son durumda on altı yılda motor ömrümüzü tüketmişiz. Bakın denge noktamız burada kaç olarak gelmiş? on altı olarak gelmiş. on altı on sekiz arası iki birim olarak geliyor. on iki on altı arası da dört birim olarak geliyor. Denge olsun diye çapraz bir şekilde alıyorduk. Bunları iki ile sadeleştirerek daha rahat hareket edebiliriz. Burayı bir birim gibi, burayı da iki birim gibi düşünürsek, şuraya ben eğer M yazarsam dengenin gelmesi için bu tarafa da iki M yazmam gerekir. M çarpı iki de iki M'yi verecektir. iki M çarpı bir de bana iki M'yi vermiş olur. Burada bulduğumuz M ve iki M bize ne, bizi neye götürecek? Şimdi M iki M daha üç M yapar. E, üç M'nin M'si e, burada çeyrek depo altı tarafından alınmış. O zaman üç M'nin M'si alındığı için biz on ikimizi M bölü üç M ile çarpıyoruz. üç M'nin M'sini aldığından. Bu da bize on iki bölü üçten dört yılı vermiş oluyor. Aynı mantıkla üç M'nin iki M'si de çeyrek depo üstü tarafından alınmış. Normalde hep burada olsaydı on sekiz yıl gidecekti. Ama hep burada değil, üç M'nin iki M'si kadar burada e, sürüş yapmışız. Bu şekilde depomuzu kullanmışız diyebiliriz. Bunlar sadeleştiğinde on sekiz kere iki otuz altı, otuz altı bölü üçten yine burada da on ikiyi bulacağımızı görüyoruz arkadaşlar. Bunun benzeri soruları yaş problemlerinin diğer testinde, ondan önce oran orantıda, denge prensibinde hep anlatmıştım. Bunu kavrarsak gerçekten çok hızlı çözüme götürüyor. Ama az önceki de bizim klasik çözümümüz, hiç sorun yok. Ben yine de buradan da anlatmak istedim. Biz de zaten çeyrek depo altında dört yıl, çeyrek depo üstünde on iki yıl olarak bulmuştuk. Ee, buradan da gidilebilirdi. dört kere dört binden de yine on altı bine ulaşmış olurduk arkadaşlar. Arkadaşlar sorumuza bakalım. Güzel, iyi bir soru, sınav ayarı bir soru. Bir sınıftaki öğrencilerin yaş ortalaması hesaplanacaktır. Hesaba öğretmen de katılırsa ortalama bir yaş artacaktır. Hesaba hem öğretmen hem de öğretmenin kendisinden yirmi iki yaş küçük olan kızı katılırsa ortalama bir yaş azalacaktır. Bu verilere göre bu sınıftaki öğrenci sayısı kaçtır diye sorulmuş arkadaşlar. İsterseniz şöyle yapalım. Bu sınıftaki öğrenci sayısını x olarak alalım. Öğretmen ya da çocuğu hiç katılmadan sadece öğrenciler içindeki ortalamaya da biz A demiş olalım.
Buradaki arkadaşlar öğrenci sayısı x. X tane öğrencinin yaş ortalaması A ise x çarpı A da bu öğrencilerin yaşları toplamını bize vermiş olacaktır. İşte x çarpı A olan bu toplama öğretmenin de kendisini ne yapıyoruz arkadaşlar? Ekliyoruz. Öğretmenimiz burada Y yaşında olsun. Ee, kızı da Y eksi yirmi iki yaşında gelecektir. Onu sonradan ekleyeceğiz. Bu x çarpı A'ya biz Y'yi ekledik. Elimizde normalde x öğrenci vardı. Bir de öğretmen gelince artık ortalamayı bulmak için burayı x artı bir ile oranlamamız gerekir. Bu oranlama bizim az önce bulduğumuz A olan ortalamamızı bir yaş arttırıyormuş. Yani bizim buraya A artı bir yazmamız gerekir arkadaşlar. Aynı mantıkla hem öğretmen hem kızı katılıyor. Yine x çarpı A'daydık arkadaşlar. Bunun üzerine hem öğretmeni hem de öğretmenin kızını ekledik. Yani y eksi yirmi ikiyi ekledik. Bu sefer arkadaşlar x olan öğrenci sayısı öğretmen ve kızın eklenmesiyle x artı ikiye çıktı. Bu oranlamayı yaptığımızda da arkadaşlar ortalama, ilk ortalamamız olan A biraz alıyormuş. Yani burası da bize neyi vermiş oluyor? A eksi biri vermiş oluyor. X'i bulmaya çalışıyoruz. Şurada bir içler dışlar yaparsak x A artı Y eşittir x A artı x artı A artı bir olarak gelmiş olur. Burada x a'lar birbirini götürsün arkadaşlar. Ne kalır? Y eşittir x artı A artı bir kalmış olur. Buraya baktığımızda dikkatlice bir içler dışlar yaparsak x a artı iki y eksi yirmi iki eşittir. Buradan da x a artı iki a eksi x eksi iki gelir. Yine x a'lar birbirini götürmüş olsun arkadaşlar. Ne kalır elimizde? iki y eksi yirmi iki eşittir iki a eksi x eksi iki kalır. Aslında biz burada neyi bulmaya çalışıyoruz? E, e, x'i bulmaya çalışıyoruz. O zaman a'ları ve y'leri yok etmeye çalışacağız. Şurayı bir düzenleyeyim. Burada iki y'miz dursun. Şu eksi yirmi ikiyi karşıya atayım. Burada iki a eksi x eksi yirmi iki karşıya geçince de artı yirminin geldiğini görüyoruz. Bakın ben bunun altına şunu eksi iki ile çarparak yazacağım. Bu bana eksi iki y eşittir. Eksi iki x eksi iki a eksi kaçı vermiş olacak? ikiyi. Taraf tarafa toplayacağım. Niye böyle yaptım? Hem y'lerim hem de a'larım gitsin diye. Bu tarafta sıfır kaldı. sıfır eşittir. Buradan eksi iki x x daha eksi üç x geldi. yirmi eksi ikiden de on sekize ulaşmış olduk. Buradan üç x eşittir on sekiz. X'imiz de on sekiz bölü üçten altı olarak bulunmuş olur. Bizden de x yani öğrenci sayısı istendiği için doğru cevabımızın B şıkkı altı gelmesi gerekir. Umarım çözümümüz açıklayıcı olmuştur arkadaşlar. Arkadaşlar çok güzel sınav ayarı farklı bir sorumuz var. Bunu da dikkatlice yorumlamaya çalışalım. Anne baba ve bir yavrudan oluşan bir kaplan ailesinin iki bin on dokuz iki bin yirmi iki yılları arasındaki yaş ortalamasının zamana bağlı değişim grafiği çizilecektir. Anne kaplan iki bin yirmi bir yılında doğum yapmış ve bunun neticesinde bu ailedeki tüm kaplanların yaş ortalamasının zamana bağlı değişim grafiği aşağıdaki gibi olmuştur.
Ee, anne, baba ve bir yavru kaplanımız var. Annemiz iki bin yirmi bir yılında bir doğum yapıyor arkadaşlar. Devam edelim. Anne kaplan doğumu sorunsuz bir şekilde yaptıktan hemen sonra ölmüş olsaydı bu grafik aşağıdaki gibi olacaktı demiş. Yeni bir grafik çizilmiş. Bu verilere göre anne kaplanın doğum yılı kaçtır diye sorulmuş arkadaşlar. Annemizin iki bin yirmi birde bir doğum yaptığını biliyoruz. En başta anne, baba ve bir tane yavru kaplanımız var. Yani şöyle anne diyelim, baba diyelim, bir de yavru kaplanı da Y ile göstermiş olalım. Annemiz doğum yapıyor ama o doğumda kaç tane kaplan doğurdu belli değil. Kaç tane bebek kaplan geldi belli değil. Buna dikkat ederek zaten sorumuzu çözmemiz gerekiyor arkadaşlar. Şimdi şuraya baktığımızda e, iki bin yirmi yılının içinde arkadaşlar anne, baba ve en baştaki o yavrunun, abla yavru ya da abi yavru, onu bilmiyoruz arkadaşlar. Yaş ortalaması on sekiz olarak verilmiş. E burada üç kişi olduğuna göre on sekiz kere üçten burada üçünün yaşları toplamı elli dörttür diyebiliriz. Bir yıl geçtiğinde her biri bir yaş büyüdüğü için ortalama da bir artmış, on dokuza çıkmış. E on dokuz kere üçten buradaki yaş toplamı da elli yedi olarak gelecektir. Şimdi iki bin yirmi birde bir doğum yaptık ya. iki bin yirmi bir yılında arkadaşlar normalde hiç doğum yapmasaydı yine anne, baba ve yavru birer yaş büyüyecekti. Bu sefer de ortalamamız kaça çıkmış olacaktı aslında? yirmiye çıkmış olacaktı. Yani buradaki yaşların toplamı da arkadaşlar kaç olarak gelecekti? yirmi çarpı üçten altmış olarak gelecekti. Bakın üçer üçer arttırıyoruz. Yani burada aslında anne, baba ve en baştaki yavrunun yaşları toplamı altmış gelecekti. Ama burada bebek kaplan ya da kaplanlar geliyor ve ortalama on ikiye düşüyor. Şimdi normalde anne, baba ve ilk yavrunun yaşları toplamı altmış. Bunların yanına bebek kaplanlar geliyor. Ama bebek kaplanlar sıfır yaşında olduğu için ya da bebek kaplan geliyor bilmiyoruz arkadaşlar. Onların bu toplama katkısı sıfır. Örneğin bizim x tane bebek kaplanımız olsun. Bu bir olabilir, iki olabilir, üç olabilir bilmiyoruz arkadaşlar. Bizim normalde üç tane kaplanımız vardı. X tane kaplan da buradan geldi. O zaman artık birey sayısı üç artı x. Yeni ortalamayı bulmak için altmış artı sıfırı üç artı x ile oranlamamız gerekir. Bu ortalamada bakın kaç olarak gelmiş? on iki olarak gelmiş. Burada altmışı beşe böldüğümüzde on iki gelir. O zaman üç artı x'in beş, x'imizin de buradan iki olması gerekir. Demek ki iki tane yavru kaplan doğurmuş anne. Dolayısıyla kişi sayısı beşe çıktığı için altmış bölü beşten ortalamamız da on ikiye düşmüş. Biz şu anda iki tane kaplanın doğumla geldiğini biliyoruz arkadaşlar. Şimdi alt tarafa geçtiğimizde anne kaplan doğumu sorunsuz bir şekilde yaptıktan hemen sonra ölmüş olsaydı bu grafik aşağıdaki gibi olacaktı. Aynı mantık burada da geçerli. Anne, baba ve ilk yavrunun yaşları toplamı elli dört, elli yedi. Normalde buraya geçtiğinde üçünün yaşları toplamı altmış olacaktı. Ama anne burada eğer ölmüşse arkadaşlar, işte artık anne burada olmadığı için arkadaşlar burada sadece babayla ilk yavrunun kaldığını söyleyebiliriz. Babayla ilk yavru kaldığı için arkadaşlar bunların yanına yeni doğan iki tane daha kaplan eklendiğinde ortalama bu sefer kaça düşmüş? dokuza düşmüş. Ama burada artık bir, iki, iki de buradan dört kaplan var. Burada yani iki bin yirmi bir yılı içinde babanın ilk baştaki yavrunun yaşları toplamını bilmiyoruz kaç olduğunu.
Bunların bu yıldaki iki bin yirmi birdeki yaşları toplamına biz B artı Y demiş olalım. B artı Y'nin üstüne yine sıfır ekleyip bu sefer sadece baba, sadece ilk yavru ve sondan dolan iki yavru geldiği için paydaya dört yazıp ortalama bulduğumuzda bu ortalamanın da dokuz geldiğini görüyoruz. İçler dışlar yaparsak B artı Y'miz burada otuz altı gelecektir. Yani iki bin yirmi bir yılında arkadaşlar babayla ilk baştaki yavrunun yaşları toplamı otuz altıdır. Az önce arkadaşlar iki bin yirmi bir yılında annenin, babanın ve ilk baştaki yavrunun yaşları toplamının altmış olduğunu söylemiştik. O zaman şöyle yapalım. iki bin yirmi bir yılında anne A, baba B, yavru Y yaşında olsun. Bunların toplamı altmış iken aynı yıl B ile Y'nin toplamı otuz altı geldi. Taraf tarafa çıkarttığımızda annenin yaşının iki bin yirmi birde yirmi dört geleceğini söyleyebiliriz arkadaşlar. Demek ki annemiz yirmi dört yaşında olacak iki bin yirmi bir yılında. Annenin doğum yılını arıyoruz. iki bin yirmi birden yirmi dört yıl geriye gitmemiz gerekir. Bu da iki bin yirmi bir eksi yirmi dörtten bize bin dokuz yüz doksan yediyi verecektir. Doğru cevabımız arkadaşlar C şıkkı olarak gelmiştir diyebiliriz. Güzel bir soru, farklı bir soru. Umarım anlatımda açıklayıcı olmuştur arkadaşlar.